SeyyahASFA adına yakışır bir şekilde adeta seyahat ya Resulallah diyerek yollara düşen Evliya Çelebi gibi durmak bilmiyor. Deryada bir damla da olsa aktardıklarımız, pek çoğumuz bilse de anlattıklarımızı bir kişiye bile ulaşabilmenin verdiği şevk ile kendimizi dünyanın en şanslısı addederek devam ediyoruz seyahatler zincirimize. UNESCO'nun Dünya Mirası listesine aldığı Evliya Çelebi'nin bu şaheser için üstadı mermer taşlara öyle emek sarf etmiştir ki taşları nakş-ı bukalemun eylemiş. Onu anlatmak için kalemler kırık, diller de kısır kalır dediği Anadolu'nun Elhamrası, Barok ve Gotik saraylarının ilham kaynağı. Yapısını bir yana bırakın, muhteşem hesaplamalar ile üzerine düşen gölgenin bile hesaplanarak ibretlik görüntülere sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı makamının koruması altında olan bir şaheserdeyiz. Nerede miyiz? Coğrafi olarak Doğu Anadolu bölgesinde yer alan, Fırat Nehri'nin bir kolu olan Çaltı Çayı Vadisi kenarında kurulan bir ilçede. Sivas'ın Divriği ilçesinde, Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası'ndayız. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası olarak bilinen yapı topluluğu, cami, Darüşşifa ve türbeden meydana gelen bir külliyedir. Anadolu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat zamanında devlete bağlı olan Mengücek Beyliği döneminde inşa edilmiştir. Ulu Cami, Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından, Darüşşifa ise eşi Melike Turan Melek tarafından yaptırılmıştır. 1228 yılında başlanıp 1243 tarihinde, yani 15 yılda tamamlanmıştır bu nadide eser. Cami ile gönüllere manevi anlamda huzur veren yapı, şifahane bölümüyle de maddi olarak hastalıklara deva amaçlanarak yapılmıştır. Bu güzide eser, kendisi kadar kapılarından da büyük övgü ve şaşkınlıkla bahsettirir. Divriği kompleksinde cami kısmında 3, Darüşşifa kısmında ise 1 adet olmak üzere toplamda 4 adet kapı vardır. Her biri birbirinden farklı eşsiz bezemeleriyle göz kamaştıran birer mimarlık ve mühendislik harikası niteliğindedirler.
Bu eserde her kapı ayrı bir güzelliğe sahip olmakla birlikte en görkemli ve en ihtişamlı olan kapı, kaleye baktığı için kale kapı, cemaatin giriş kapısı olduğu için cümle kapı, kıbleyi tam karşıladığı için kıble kapı ama en bilindik adı ile cennet kapısı olarak bilinen Kuzey Taç Kapısı'dır. Akademik makalelerde barok kapı olarak da zikredilir. Batıdaki örneklerinden 3 asır önce burada görülmektedir. Kapının kitabesi bu yapının en nadide kısımlarından biridir. Kitabe 5 ana parçadan oluşmuş, bitkisel bezemeler içerisine yazılarak harikulade bir çerçeve içine alınmıştır. Kitabede Süleyman Şah oğlu Ahmet Şah, Allah'ın affına muhtaç aciz kul 626 Hicri aylarının birinde bu caminin yapılmasını emretti ifadesi yer almaktadır. Bununla beraber kitabenin başlangıç parçasında gül, son parçasında ise bülbül motifi işlenerek bu eserin yapılış gayesi dile getirilmiştir. Gül peygamberimizi, bülbül ise onun Allah'a olan aşkını simgelemektedir. Sabah gün ışığında bir kadın silüeti belirmektedir. Bir manada cennet anaların ayakları altındadır hadisine işaret vardır. Caminin doğu kısmında yer alan Şah Kapı, klasik Selçuklu üslubu ile yapılmış mütevazi bir görünüme sahiptir. Cami içinde şu an sadece iskeleti kalmış bölüme açılan, Şah'ın ibadet için camiye girişte kullandığı kapıdır. Osmanlı'daki Hünkâr Kapısı olarak tabir edilen kapılarla aynı fonksiyonu görmektedir. Kapının insan boyundan küçük yapılmasının amacı, insanda tevazu ve kulluk bilincini ortaya çıkarmak ve Şah'ın yalnız Allah'ın huzurunda eğileceğini vurgulamak içindir. Kapıdaki kitabede Şah'a camiye her girişinde gerçek mülk sahibini hatırlatmak istercesine mülk, kahhar ve tek olan Allah'a aittir ayeti yazılıdır. Bir diğer kapımız Batı Taç Kapısı. Bu kapı ibadet yapıldıktan sonra çıkış yapılan kapıdır. Kapının iki tarafındaki dönen denge kolonlarının üzeri lalelerle bezenmiştir. Lalenin ebced hesabı ile Allah lafzına tekabülünden esinlenerek kolonun bile dönerken Allah diyerek döndüğü gösterilmiştir. Taşın içerisine taş yerleştirilerek oluşturulan tek şaheser de yine burasıdır.
en tepede yuvarlak bir taş vardır. Usta, ibadeti yapıp çıkan insanoğluna manevi görevini yerine getirdin, git ve dünyevi işlerine yönel mesajını vermek adına dünya şeklindeki taşı tepeye yerleştirmiştir. Ulu Cami'nin kıble yönünde sağında kalan kapısına motiflerinin duvara asılmış bir halı güzelliğinde olmasından dolayı tekstil kapı, Divriği Çarşısı'na açılmasından dolayı çarşı kapı, ikindi vakti ortaya çıkan namaz kılan insan silüetinden dolayı gölge kapı adları da verilmiştir. Aslında caminin çıkış kapısı olarak yapılmış. Cennet kapı, giriş kapı. Çıkarken kıbleye sırtını dönmemek için hürmeten bu kapı kullanılmıştır. Gelelim namı dünyaya yayılan gölgelere. Gölge mi desek, yapan maharetli kişilerin imzası mı desek bilemedik. Caminin batı kapısında kapının mimari özelliklerine bağlı olarak Mayıs ile Eylül ayları arasında ikindi namazından 45 dakika önce insan silüeti belirmektedir. Bu silüet önce Kur'an okuyan bir insan, namaz vakti yaklaşınca ise ellerini bağlayarak kıyamda duran insan şeklini almaktadır. Dünyanın göz bebeği Divriği Ulu Camii. Ulu Cami'nin göz bebeği de minberi. Yapan usta parçaların birleşiminde tahta çivi kullanmış. Sadece mukavemeti arttırmak istediği yerlerde demir çivi kullanmış ve bu çivilerin başlarını görünmeyecek şekilde gizlemiştir. Ağaçların içerisinde en uzun ömürlülerden abanoz ağacından kündekâri tekniği ile yapılmış olup hala orijinalliğini koruyan bir şaheserdir. Minber, üzerindeki yazı kuşaklarında üçü kitabe, 18'i de ayet ve hadis olmak üzere 21 adet Arapça metin mevcuttur. Büyük boyutlu taş mihrap, kale kapısı ya da saray kapısını anımsatan biçimi ve dekorasyonu ile benzeri olmayan bir şaheser olarak karşımıza çıkmakta. Mihrap, sivri kemerli bir niş olup, kapılarda görülen Rumi şekillerin derin ve iri silmeleriyle dikkat çekici hale getirilmiştir. Genel olarak sadelik gözetilmekle beraber mihrap içinin göz hizasından yukarı kısmı üç boyutlu olarak işlenmiştir. İşlemelerin alt kısmında ters ve içi boş kalpler, orta kısmında ters ama içi dolu kalpler, tepe noktasında ise Allah lafzının elifleri, ortasına lale motifi yerleştirilmiştir.
Mihrap üzerindeki bütün kalpler Allah lafzına doğrudur. Allah'a yakın olan kalplerin Allah'ın nuru ile dolu olması, uzak olan kalplerin ise boş olarak nakşedilmesi, kul ile Allah arasındaki ilişkiyi sembolize eden bir anlatım biçimidir. Gelelim Darüşşifa'ya. Hristiyan dünyasındaki akıl hastalarına davranılanın tam aksine, Türk İslam topluluklarında onlar için çok özel ve ince çalışmalar yapılmıştır. Pek çok külliyenin içerisinde şifahaneler ve bunların içerisinde de muhakkak akıl hastalarına ayrılan bölümler bulunmaktadır. İşte bunlardan bir tanesi de bu külliyenin içerisindeki camiye bitişik olarak inşa edilen iki katlı, avlulu ve eyvanlı bir yapıdır. Kanal ve havuzdan gelen su sesi ve tasarım harikası akustiğinde çalınan ney ile akıl ve sinir hastalarının tedavisinde kullanılan bölüm olup daha sonra medrese olarak da hizmet vermiştir. Darüşşifa'nın girişinde kullanılan kapı çok önemlidir. Buraya akademik makalelerde gotik kapı da denmektedir. Batıdaki örneklerinden 50 yıl öncesinde buradan yükselmiştir. Caminin denge sütunlarından birisi bu kapıda bulunmaktadır. Daha önceden dönme özelliğine sahipken 1939 Erzincan depreminde sistemin hasar görmesi sonucu maalesef bu özelliğini kaybetmiştir. Böyle bir eserin yapılmasına fikri, bedeni, maddi ve manevi desteği olan herkese tekrar tekrar teşekkür ediyor, mekanları cennet, dereceleri âlâ olsun diyerek bir sanal gezimizi daha burada noktalıyoruz. Kalın sağlıcakla.